Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Çok önemli bir gün üç Mart Pazartesi emekliler için hakikaten tarihi bir gün olacak. Aylardır buradan duyurusunu yapıyoruz, sizlerle paylaşıyoruz ve e, bunu hakikaten ne kadar çok duyurabilirsek o kadar e, ses getireceğiz ve ciddi anlamda kamuoyu baskısı oluşturacağız. Şimdi TÜİK davası hepiniz yakından takip ediyorsunuz. Biz de sıklıkla zaten e, gündeme getiriyoruz. Özellikle avukat Ali Erdem Gündoğan yayınlarımıza sıkça katılıp dava ile ilgili bilgileri bize aktarıyor. Şimdi yeniden bu videoda aktaracak detayları üç Mart Pazartesi niye önemli, emeklilere büyük çağrı ne? Sizden ricam lütfen bu videoyu mümkün olduğu kadar çok paylaşın, beğeni ve yorum yapın. Bu video ne kadar çok kişiye ulaşırsa üç Mart Pazartesi günü TÜİK'e karşı açılmış davada o kadar ciddi anlamda ses getiririz ve kamuoyu baskısı oluştururuz. YouTube kanalımıza da abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. Bu da son derece önemli. Ben Ali Bey'i hemen yayına alıyorum arkadaşlar çok bekletmeden. Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba Şebnem Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olun. Bizi izleyen herkese selamlarımızı, saygılarımızı sunuyoruz.
Aynen. Şimdi e, emekli için tarihi gün dedik. üç Mart Pazartesi, çok uzun zamandır bugünü bekliyorduk. TÜİK'in e, duruşması var. Son gelişmeler nelerdir? Bu duruşmada neler yaşanacak? Ve sizin tabii ki emeklilere bir çağrınız var bununla ilgili. Hemen sözü size bırakıyorum.
Şebnem Hanım, gerçekten biz de çok heyecanlıyız. Hazırlıklarımızı yaptık, savunmalarımızı tekrar sunduk, dosyamızı tekrar gözden geçirdik. Büyük bir heyecanla üç Mart'ı bekliyoruz. Ee, Pazartesi saat sıfır dokuz otuzda duruşma başlayacak ama biz erkenden orada olacağız. Bize gelen haberlere göre gerçekten çok fazla emekli dernekleri, sendikaları, memur, e, sendikaları, işçi se-, e, sendikalarının katılacağını, Türkiye'nin çeşitli illerinden otobüs tuttuklarını, e, kendi imkanlarla gelmeye çalıştıklarını, yine birçok siyasi partinin genel, e, siyasi partiden milletvekili, grup başkan vekilleri, hatta genel başkan yardımcılarının da bu davaya katılacağını, yani gözlemci olarak emeklinin yanında olduklarını, emekliyle birlikte olduklarını hissettirmek için davayı takip edeceklerini söyledik de, e, söylediler. Biz, e, yine, e, daha önce de söylemiştik, Birol Aydemir vardı. Biz uzman olarak duruşmada dinlenilmesini istiyoruz. Çünkü TÜİK biliyorsunuz madde sepetindeki madde fiyatlarını vermedi mahkemeye. Bununla ilgili de, e, eski TÜİK Başkanı Birol Aydemir'in tanık ya da uzman sıfatıyla mahkemede dinlenilmesini yine talep edeceğiz. Çok büyük katılım olacak. Gerçekten herkes çok heyecanlı bu davayla ilgili. Biz de heyecanlıyız. Ee, çok fazla mesaj geliyor. Özellikle canı gönülden çalışan bazı dernek, sendika üyeleri var, temsilcileri var. Gerçekten bizi de çok mutlu ediyorlar. Ee, o kadar çok davaya sahip çıkıyorlar ki her gün arayıp bilgi alıyorlar ya da kendileri neler yaptığıyla ilgili bize bilgiler veriyorlar. Şimdi sabah e, Pazartesi sıfır dokuz otuzda hep beraber orada olacağız ama dediğim gibi en azından yarım saat kırk dakika önceden gelinirse e, çok daha iyi olur. Duruşma dokuz otuzda başladığı için biz dokuz otuzda duruşma salonunda olmamız lazım. Şöyle bir şey var, mahkemenin duruşma salonu çok fazla büyük değil. Gelenlerden çok az bir kısım katılmış olacak ama diğerleri de dışarıda. E, manevi olarak gerçekten orada olmaları bizim için bir destektir, e, güvendir.
Ortaya olacak aslında.
Çünkü onların e, desteklerini, dualarını, her şeysini bekliyoruz.
Tabii.
Emekliler.
Aynı zamanda, aynı zamanda orada aslında duruşma salonuna girilemese bile ama orada büyük bir kalabalığın oluşması, bir miting, miting havası gibi bir, e, hava olması, e, TÜİK'e karşı bugüne kadar hakikaten büyük bir öfke duydu emekliler.
Kesinlikle.
Dolayısıyla TÜİK'in açıkladığı enflasyon farklarıyla, enflasyonla aldıkları enflasyon farklarıyla her geçen gün biraz daha yoksullaştılar. Her şeyin farkındaydı emekliler ve tepki göstermek istiyorlardı. İşte size fırsat arkadaşlar tepkinizi ortaya koymak için. Bu duruşmaya gelin, e, bu davaya gelin mutlaka. E, orada diyorum ya bir miting havasında olsun ki bu kamuoyu baskısını güçlü bir şekilde oluşturmuş olalım. Tam olarak nerede duruşma Ali Bey?
Şebnem Hanım, Ankara Bölge İdare Mahkemelerinin olduğu yer var. Mustafa Kemal Mahallesi'nde. Lütfen arkadaşlar karıştırmasın. Ankara'yı bilenler e, şöyle tarif edeyim. Mustafa Kemal Mahallesi, e, istinaf mahkemelerinin yan tarafında ya da CEPA'nın arka tarafında kalıyor. Ankara Bölge İdare Mahkemesi derlerse çıkar. Yani yanlış adliyeye gitmesinler. Ankara'da altı yedi tane adliye var. O yüzden Bölge İdare Mahkemelerinin olduğu yer Mustafa Kemal Mahallesi'nde. Biz gerçekten arkadaşları bekliyoruz. Biz de çok heyecanlıyız. Gerçekten ben belki binlerce davaya girmişimdir ama ilk kez bir davayı bu kadar heyecanla bekliyorum. Ya bu dava bakın sadece emeklilerin değil, asgari ücretten çalışan, diğer çalışanlar, memurların da davası.
Evet. Tabii tabii kesinlikle.
Yani herkesin davası. Lütfen emekliler belki erken saat olabilir, yaştan dolayı e, erken kalkamayabilirler ama bizim için lütfen o gün erken kalksınlar.
Yani biz aslında kendileri için biraz fedakarlık yapmalı.
Bekliyoruz. Aynen.
Yani, e, çok uzun zamandır hakikaten büyük bir sessizlik hakim ne yazık ki. E, yaşadığımız her şeye karşı büyük bir tepkisizlik hakim. E, işte bu tepkisizliği belki de kıracağımız nokta, tepkimizi ortaya koyacağımız, biz halkız, biz buradayız, aslında patron biziz, e, diyebileceğimiz noktadayız. Şimdi, e, bu TÜİK davası tabii dediğiniz gibi çalışanlar, asgari ücretleri herkesi yakından ilgilendiriyor ama ilgilendiriyor.
Kesinlikle.
Şimdi bu Bir-, Birol Aydemir'in aslında çok merak ediyorum ben tanık olarak dinlenip dinlenmeyeceğini. Birol Aydemir bilmeyen arkadaşlar varsa söyleyeyim. E, TÜİK'in eski başkanlarından ve
beş yıl başkanlığını yapmış ve son e, bağımsız başkanım diyor. Ben bilmeyenler için bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Neden son bağımsız başkanım diyor? iki bin sekize kadar TÜİK başkanı atandığı zaman beş yıllığına atanırdı. Bu kişi hastalık, ölüm ya da kendi istemediği sürece görevden alınamazdı.
Hmm.
iki bin sekizde Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle bakın atanan kişiyi bir saatte de alabilirsiniz, bir günde de alabilirsiniz, beş günde de alabilirsiniz.
Evet. Evet.
Bu yüzden diyor ben diyor benim zamanımdayken beni kimse alamazdı. Yani ben kimseye eyvallah demezdim. Yeri geldiğinde söylerdim, karşısında durabilirdim. Çünkü görevden alınma korkum yoktu.
Ve açıkladıkları da çok Tabii açıkladıkları da çok önemli.
Ama şimdiki mesela
Yani söylediği hakikaten orada TÜİK'te, e, bu enflasyon sepeti nasıl oluşturuluyor, e, nasıl bu kadar düşük gösterilebiliyor, e, enflasyon açıkladı.
Evet.
Bizim canlı yayınımıza da katıldı sağ olsun kendisi.
Evet.
Canlı yayınımızda da açıkladı, her yerde açıkladı. O kadar enteresan ki hani bildiğiniz böyle bir, e, suç işliyor aslında TÜİK bir olayda sağladı.
Kesinlikle biz mahkemeden, bakın ilk kez bugün sizden burada söylüyorum. Mahkemeden de TÜİK görevlileri hakkında suç duyurusunda bulunulmasını talep ediyoruz. Çünkü TÜİK her defasında söyledik, hani tekrar şeyinde olması, TÜİK anayasal bir kurumdur. Mahkemenin istemiş olduğu verileri vermesi, vermek mecburiyetindedir. Vermedi. Bu nedenle mahkemenin, yani biz bulunmadan mahkemenin kendiliğinden TÜİK görevlileri hakkında suç duyurusunda bulunması gerekmektedir.
Hı hı. Doğru, doğru. Eee, hakikaten de çok önemli. Büyük bir heyecanla bekliyoruz pazartesi gününü. Eee, karar duruşması değil ama değil mi?
Kesinlikle.
Yani tam olarak karar
Karar duruşması olabilir. Biz ama şunu söyledik, bakın mahkemeye TÜİK verileri vermedi.
Olabilir.
O yüzden duruşmada şunu tekrar, e, tekrarlayacağız. Tekrardan TÜİK'ten verileri isteyin. Aynı şekilde ENAG'dan, İTO'dan da isteyin. Ve uzman üniversitelerden oluşan, o ekonomi ve istatistik hocalarından oluşan beş kişilik bir heyete verin, inceleyin. Ondan sonra karar verin. Eğer bunları yapmayacaksanız da bakın idari yargılamada resen araştırma ilkesi vardır. Mahkemenin kendiliğinden araştırması gerekir. Bizim iddiamız neydi? iki bin yirmi dört yılının ilk altı ayının enflasyon verilerinin gerçek olmadığı. Bununla ilgili de bir sürü şey sunduk. Neydi? İTO'yu sunduk, ENAG'ı sunduk, çarşıdaki pazardaki fiyatları sunduk, daha önceki fiyat artışlarını sunduk. E bunu biz aslında iddiamızı ispat etmiş olduk.
Tabii.
TÜİK ispatlayamadığına göre davanın kabulüne karar verilmesi gerekir. Kabul, bu davanın kaybedilmesi gerçekten çok anormal karşılanması lazım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hani hep arkadaşlar diyor ama biz de onu söylüyoruz. Ya mahkeme bunu bir şekilde çözmeli. Hani arkadaşlar hep diyorlar ya, mahkeme çözmezse biz e, seçimde çözeceğiz. Seçime kalmamalı bu.
E, kesinlikle öyle. Bir de dediğim gibi yani, e, halk ne zaman neye ne kadar güçlü bir tepki verirse, e, bir şekilde geri adım atılmak ve doğruyu aslında, e, ortaya koymak gerekiyor. Burada, e, vatandaşın, halkın tepkisi, güçlü tepkisi son derece önemli ve bazı şeyleri değiştirebilir belki de. Bana kalırsa Türkiye'de TÜİK davası üç Mart Pazartesi günü olacak olan TÜİK davasında, e, emeklilerin, asgari ücretlilerin, çalışanların orada oraya gelip de o tepkiyi ortaya koyması Türkiye'de birçok şeyin değişmesine sebep olacaktır diye
Kes-, kesinlikle.
Kesin.
Umuyorum öyle olur. Umuyorum öyle olur. Ee, çok teşekkür ediyorum.
Kesin. Biz bekliyoruz. Medyada gelecek, canlı yayında yapacaklar gerçekten.
İnşallah.
Herkesi davet ediyoruz. Lütfen davalarına sahip çıksınlar. Bakın bu bir emsal davaydı. Gerçekten bir farkındalık oldu. Şimdi herkes bunu sorguluyor. Bu davanın da kazanılması için lütfen desteğini versinler. İşte bu program mesela ne kadar çok kişiye yayarlarsa sesimiz o kadar çok duyulur. E, yaysınlar lütfen.
Evet.
Hani herkes bizi de arıyorlar. Ne yapabiliriz? E, size nasıl katkı sağlayabiliriz? Geçen gün İstanbul'da normal bir vatandaş aradı. Bakın İstanbul işletme mezunuymuş, bir yer daha mezunu. Diyor ki ben TÜİK mağduruyum, bizzat kendim geleceğim. Ya bu kadar insan varken lütfen diyorlar ki biz ne yapabiliriz? Bu arkadaş geliyor. Diğer gelemeyenler de işte sizin bu yayınlamış olduğunuz şeyi yay-, yayarak binlerce kişiye ulaşabilirler, beğenebilirler, destek verebilirler. Lütfen yapsınlar.
Kesinlikle.
Herkese buradan teşekkür ediyorum. Ee, üç Mart e, Pazartesi hepsine güzel haber vermeyi biz de istiyoruz gerçekten.
Ben de.
O zaman e, yer yerinden oynayacağını farkındayız.
İnşallah.
Hiçbir şey de eskisi gibi olmayacak.
İnşallah. İnşallah. Büyük bir merakla takip ediyor olacağız. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Teşekkürler, iyi günler, iyi yayınlar.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun. Evet, e, hakikaten de çok önemli bir dava arkadaşlar. üç Mart Pazartesi günü herkesin Ankara'da o duruşmada, o mahkeme kapısında olması gerekiyor. Hakkım bu, benim hakkımı yenmesine izin vermiyorum diyen herkesin orada olması gerekiyor. Göreceğiz bakalım ne kadar ses getirebileceğiz, ne kadar ses olacak bu dava. Ee, kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Biz her zaman olduğu gibi en sıcak gelişmeleri, en doğru bilgileri sizlere aktarmaya devam edeceğiz.